Merhaba arkadaşlar. Bu bir Ar-Ge çalışması. Bizim evde yaptığımız olan. Bir tane sistemimiz daha var. O da yatay bir sistem. Bu çalış Short'tan, evet, arkadaşım belirttiği gibi, tüm arkadaşım belirttiği gibi short'tan izleyebilirsiniz.
Bir önceki short'tan aslında izleyebilirler.
Bıçağıyla ısıtarak kestik. Boyu çapı kadar. Bu bu şekilde oturttuktan sonra arkadaşlar kapağımızı da bu şekilde koyuyoruz. Şimdi arkadaşlar ölçülerimiz şu şekilde ölçüler aldık. Hatta size de göstereyim almış olduğumuz ölçülerin metrajını. Şuradan on santim boyunda bir ölçü aldık. Kapaktan itibaren alıyorsunuz ölçüyü. yirmi beş santim olarak alındı ama zigzag gideceğimiz için, yani böyle dönmesini istediğimiz için, yaprakların birbirine değmesini istemediğimiz için ölçüleri onar santim olarak alarak gittik bu şekilde. Ondan sonra akabinde tekrardan bir on üç santim çapını hesap, otuz dokuz santim çapındaydı. on üç santim fire vererek tekrar çizimleri bu şekilde yaptık. Aynı şekilde yaptıktan sonra
Şimdi çizimleri şey yapsana, şu en alttan şu ortayı.
bu da otuz beş santim. on santim bu da fire verdik. Şimdi uzunluk böyle çok diyebilirsiniz ama burada da bir tane bitkimiz olacak.
Şimdi şöyle olacak. on santim burada. Birinci bitki burada.
Evet bu. Hı hı.
İkinci bitki tam e, şu ikisinin ortasında.
Tam ortası, ortasından yukarı geliyor. otuz beş santim olarak.
Bura, burayla da taban arasında otuz beş santimetre var.
otuz beş santim var.
Onun üstündekileri
İki bitki arası. Onun üstündeki de şuradaki bir boşluğumuz var. O da yine otuz beş santim gelecek şekilde yirmi beş, burada yirmi beş santim yapma.
yirmi beş santim geliyor. Aynen yirmi beş santim.
yirmi beş santim gelecek şekilde ayırdık.
Aynen öyle.
Şimdi cihazımız bu. İkinci aşaması bu. Sonra manşonu takıyoruz arkadaşlar.
Manşon var.
Öylesine takıyorum çünkü bunun şey işlemi yapacağız.
Aynen.
Ee, delme işlemleri yapacağız.
Şu iki üstteki boruyu da gösterir misin bu ölçülerini? Ya da taktıktan sonra göster.
Taktıktan sonra gösterelim. Bu, bunu da koyduktan sonra arkadaşlar. Şimdi öylesine koyuyoruz.
Tamam, tuttum ben.
Şimdi toplam metrajımız olarak bakınca şu arayı kullanamıyoruz. Bu ara bizim için aslında ölü bir nokta. Ölü bir nokta olduğu için aslında önemli değil. Dikeylerde çok koyuyoruz. Çünkü bizim yatık sistemimiz de var. Yatık sistemde bu kadar bir boruya bu kadar sığmıyor. Yani yatıkta bir, iki, üç, dört, beş, altı diye giderken bunda ise sadece burada toplam, toplam dokuz tane bitkimiz var. Aynı şekilde dokuz tane bitki de burada olacak. Toplam on sekiz bitkiye sahip oluyoruz. Biz marul kullanacağız. Ee, Mehmet arkadaşımız hepsini yaptı. Fide, fide, tohum halinde aldık, fideye çevirdik.
Şortlarda var.
Shortlarımız da var, izleyebilirsiniz. Bu şekilde hallettik. Normal olarak fide de olarak alabilirsiniz ama maliyetleri çok yüksek. O yüzden biz hem maliyetten kısmak hem de evde bir Ar-Ge çalışması yapabilmek adına böyle bir işlem yaptık. Aynı şekilde Mehmet arkadaşım koyar mısın? Koyduktan sonra ölçümüz buradan itibaren gördüğünüz gibi kırk santim olarak düşünün. kırk santim olarak verdik. Yani buradan buradaki ekten on santim olarak ilk ölçümüzü aldık. Yine aynı ki aşağıdaki sistemin aynısını birebir buna uygulayacağız.
Evet.
Arkadaşlar, bu cihaz, bunu yapabilmeniz için sizin en önemli, en önemli şey ısıtıcıya ihtiyacınız var. Isıtıcısız bu olacak bir şey yani. Saç kurutmayla yapalım, yok şişeyi ısıtalım yapalım falan filan olacak bir iş değil yani bu. Biz ısıtıcıyla yaptık. Yani ilk denememiz bu. Böyle bir berbat bir şey açıkçası. Ama yine de hani e, Mehmet arkadaşımızın dediği gibi biz cihazı yani şu e, nerede olan saksıyı nereye koydunuz?
Saksı. En altta olan mı?
Buldum buldum.
Yani saksıyı buraya koyduktan sonra bir daha başlatayım. Saksıyı buraya koyduktan sonra Mehmet diyor ki buraları işte silikonlayalım, bir kalıp oluşturalım. Ama bu böyle oldu yani ilk denememiz. Şimdi arkadaşlar çok ısıtırsanız yarılıyor. Çok ısıtırsanız yarılıyor. Az ısıtırsanız şişe girmiyor. Biz e, normal bildiğiniz yeşil soda şişesiyle yaptık bu işi. Şu, temeli şu. Sonra çözdük. Yavaş yavaş yapınca anladık bu işi. Yarı açıyorsunuz. Biz bunu Dremel'le yaptık. Ee, yan kes, yan kesiyorum. Şey, maket bıçağıyla da açabilirsiniz. Ama maket bıçağıyla çok zor oluyor. Ee, ilk önce ısıtmanız gerekiyor. Isıttıktan sonra maket bıçağını yarmanız gerekiyor. İlk denememiz zaten o şekildeydi. Sonra işlemin uz- uzadığını gördük. Ya zamanınız varsa maket bıçağıyla uğraşabilirsiniz ama biz elimizde olan malzeme olan Dremel'le bu kesme işlemlerini hallettik. Ancak şimdi başımıza gelen sıkıntılardan bahsetmek istiyorum. Bir ilk önce burayı ısıtıp, yani şu noktayı ısıtıp yardıktan sonra şöyle göstereyim. Şöyle çizik attık diyelim. Ee, şöyle göstereyim. Çizik attık. Şöyle bir çiziğimiz var diyelim. Öyle düşün. Şuraya ısıttığınız zaman, şöyle yaptığınız zaman böyle yarılmalar oluyor. Akabinde bu da yarılıyor. Çok ısıtılınca. Biz şöyle sonra. Bu bizim ilk deneyimimiz oldu. Otomatikman. Bakın arkadaşlar. En sonunda deneye deneye, deneye deneye şu mükemmelliyeti sağladık. Ama tabii yaklaşık on iki tane var. on bir tanesi bu rezalet şekilde. on ikincisi bu şekilde. Sonra alt tabaka olan, yani en son ayırdığımız, iyi olsun diye umduğumuz da başladık. Tabii bunlarda ufak tefek hatalarımız var. İlk işimiz, daha ilk yaptığımız şey bu. Biz biliyorsunuz e, dikey yatayı yapmıştık. Dikeyde ilk defayız. E, eğer bu devam ederse bir tane daha projemizde de dikey olacak. Bu şekilde devam edeceğiz dikeyleri. Orada da daha da profesyonel bir şekilde çalışacağız. Bakın. Bunun püf noktasını size söyleyeyim. Çok ısıtmıyoruz. Dremelimiz, şey, ısıtıcımız genelde üç yüz elli derecelerdeydi. Ee, bunlarda dört yüz ellilere kadar çıktık. O yüzden böyle çok ısıtmıyoruz. İlk önce çiziğin üst tarafından, yani şişenin ucunun diğer tarafı açacak şekilde, yani şu şişenin şöyle girip şu şekilde açacak şekilde yapmanız gerekiyor ve sonra şişeyi ittirmeniz gerekiyor. Ama burada da şöyle bir sıkıntı var. Eğer şişeyi şunu siz böyle sokarsanız, şurada bir tane vardı. Başımıza gelen olaylardan birisi. Böyle yarılmalar oluyor. Ee, Mehmet arkadaşım şey dedi, yani bu yarılmanın bir önemi yok. Zaten su oradan gelmeyecek yani. Sonuçta bunun içerisindeki mekanizmalar bak. Bakın arkadaşlar, içini de göstereyim bu arada. İçi bu şekilde. Ha şey diyebilirsiniz. Hani bu sular nereden gelecek? Arkadaşlar kökler, kökler buraya kadar açılacak zaten bu. Yani bunun içerisinde küçük sızmalar dahi yapmış olsa bu sızmalardan Tar- bitkimiz besinini alacak. Yani o yüzden o kadar, yani bunun içini komple, bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Bu şekilde. Yani siz şey olarak düşünmeyin. Aa, tom komple bu şeyin içerisinde su olacak mı ee, diye düşünmeyin. Bunun içerisinde komple su olmuyor. Yani ağzına kadar su olmuyor. Yani yaklaşık olarak on beş on altı litre bir su olacak bunun içerisinde. Yani biz bunu pompayla e, nasıl e, çimleri sularmış gibi sulayacağız. Ama biz burada çimleri sulamıyoruz. Kökünü suluyoruz. Kökünü suladığımız için kökündeki damlacıklardan besin alabilecek. Bu kadar basit. İşin işlemimiz bunu yaptıktan sonra şimdi diğer sistemimizde pompa sistemini ve su sistemini ayarlayacağız. Şimdi ilk aşamalarda anlatmıştım size kovada bir işlem yaptığımızı. Şöyle bir işlemi göstermiştim, borunun girebileceği bir mekanizma. Şimdi arkadaşlar buradaki yapacağımız amaçlardan birisi şu. Artık tamamıyla boruyu kovanın içerisine yerleştirmeye başlayacağız. Ve tabii motor mekanizmasını kuracağız. Komple bunları yapacağız. Şimdi yaklaşık olarak bir, iki, üç, dört tane delik açtık buraya. Şimdi bu deliği niye açtığımızı sorabilirsiniz. Biz de ilk başlarda bunu Mehmet'e sorduk. Niye açtığımızı? Suyu tahliye etmek içinmiş tamamıyla. Yani aslında şu. Biz buradan e, motoru, motor mekanizmasını kameraya getirebilir misin? Motor mekanizmasını bunun içerisine koyuyoruz arkadaşlar. Motor mekanizması burada. Bu, bu cihaz bunun içine girerek üst üste geldiği zaman içindeki boruyla en üst tarafa gelecek ve damla, damlama işlemi başlayacak. Yani aslında bir nevi yağmurlama yapacağız. Yağmurlama yaparken bu, bu borunun içerisinde su fazla birikmesin, bu taraflara gelmesin diye delikler açarak kovanın içerisinde belli bir su bırakacağız. Bu sayede pompa yukarı daha rahat bir şekilde suyu basmasını sağlayacak.